Biraz önce kesmek zorunda olduğum videomu kestim. Kestim işte. Arkadaş beni gördü, müşteri. Bir sohbet ettik. Ondan sonracıma söyleyeyim. Bu bina acaba ne? Hepsi bürodan mı meydana geliyor lan? Baksana babam, ne kadar büyük bir bina. Yani herhalde hepsi büro olabilir ya da şirket. Ama şirket değil çünkü isim yok. Genel bir isim yok. Bunlar da bizim Hindistan, Araplar böyle kendi kültürlerini yansıtacak şeyler satıyorlar. Görüyorsunuz. Bunlar Arap olmalı. Fish up. Bu da bizim Tay yemeklerimiz. Alkalı Job Center. Bunlar da herhalde bizim Afgan kıyafetleri. Evet, Afgan tarzı. Bak, erkek Afganlar böyle giyer. Bayramlarda, namazlarda bu tarz giyiyorlar. Bunlar da herhalde biraz daha zengin olanları. Hanımlar da böyle zaten. Düğünlerde falan. Bu da Afgan market. Ve Doce Apotheka, eczane. Bu gördüğünüz yerde bu İslamik artikel. Bu, aa, burası kapatmış. Ha ha. Ya ben buraya geliyordum. Burada bir, bir adamla eşi vardı. Sadece İslamik şeyler satıyordular. Arap Yarımadası'ndan bir ülkedendiler ama nereliydiler bilmiyorum. Ama yemin ederim içeri girdiğinde yani İslamiyet'in gerçek yüzünü görüyordun onlarda. Gerçekten çok aşırı böyle güzel, iyi insanlardı böyle. Aşırı böyle mütevazı. Demek iş olmamış, kapatmışlar. Burada çok yer kapatmış gördüğünüz gibi. Koronadan dolayı buralar hep kapattı. Hepsi iflası verdiler. Pamir Pazar. Bu yine belli bir Afgan marketi. Afgan marketi. Trose, Trose, Tro, Tri, Tri, sorry. Ha, gördüğünüz gibi para kasaları, çelik para kasaları.
Kumbaralar. Ha, burası da dediğimiz gibi yine Afganların böyle kepek sattığı, yani bavul, yastık, battaniye sattığı yerler. Ben nereye gidiyorum? Ben bir müşterim var. Değerli bir müşterim, sizden değerli olmasın. Onun bir haresi var, yani saçı. O saçı almaya gidiyorum. Zaman buldukça çekmeye devam. Bir de korona herhalde bu hafta doksanın altına düştüğü için, yani yüzde doksan, yüz bin üzerinden yüzde doksan altına düştüğü için e, herhalde haftaya iş yerleri açılma ihtimali var. Ama maskeler devam edecek. İki tane iğne yapan artık negatif test çıkarmaya gerek duymayacak. Biz de bakalım ne yapacağız. Hava bugün çok güzel, çok sıcak, çok iyi. Aslında açık havayı herkes sever. Ama ben hafif çisileyen yağmurda, bilmiyorum, böyle ormanı izlemek, suyu izlemek, doğayı izlemeyi daha çok seviyorum. Bilmiyorum, ya ben yağmur adamıyım herhalde. Otel. Neue Otel. Burası da Securtiva. Tamamen bir sigorta şirketi. Üçkağıtçılar. <laughs> Yani üçkağıtçılar değil de sigortalılar, öyle diyorum. Bu yolun diğer ilerisinde de hastane var. Zantiyok mu, Santiyok mu diyorlar. Hemen zaten yandan beyaz görünen, kırmızı binanın yanındaki beyaz yerden başlıyor. Krankenkasse, yani sigorta. Ülkemiz. Yanımdaki amcam da zaten belli, Alman. Bir yerlere gidiyor belli. Almanlar bu güzel havayı es geçmezler kolay kolay. Bak görüyorsun benim gibi biniyor nasıl. Çimerdim, çimerdim. Çimerdimleri görüyorsunuz değil mi? Şanzınbäckerei. Zincirleme adamlar ağ kurmuş. Ben birkaç kaç videoda daha izledim. Hani hocalardan, gerçekten okumuş, kendini geliştirmiş, eğitim veren hocalardan çok güzel şeyler duydum Türkiye'de. Adam diyor ki, özellikle Haluk Tatar biraz komik söylüyordu. Haluk Hoca diyor, bizim buradakiler diyor bir yer açıyor. Diyor camın üzerine de şey asıyor, işte başka bir şubemiz yoktur diyor, övünüyor bununla. Ya diyor versene diyor oraya buraya birkaç tane diyor şubelik diyor. A olsana diyor, dünya markası olsana. Ama o daha güzel anlatıyor tabii, benim onun gibi anlatma şeyim yok. Ee, Fakat gerçekten çok güzel bir bilgi. Ben o zamana kadar hiç böyle bir şey düşünmezdim. Ben diyordum, ben de o kafayla gidiyordum. Diyordum hani bir yerim, iş yerim olsa ben de diyeceğim. Başka şubemiz yok. Ama sonradan düşünüyorsun ki ya yok öyle değil aslında. Şubelikler verdiğinde tanınıyorsun. Daha çok kazanç elde ediyorsun. Daha çok insana istihdam sağlıyorsun. Daha farklı. Saygılar, sevgiler hocalar. Geniş açı çekiyorum artık. Çünkü geniş açıda sokağa, binaları daha bir iyi görüyorsunuz. Commerzbank. Merkezi herhalde burası. Bankanın merkezi yeri Commerzbank. Sokakları temiz, tertemiz ama. Tabii kirli sokaklar var ama oralar da sürekli temizleniyor. Şimdi ışıklardan karşıya geçeceğiz. Düz gideceğiz. Arkadaşın evine. Bu taraftan mı gidiyorduk, o taraftan mı gidiyorduk? Onu çıkaramadım aslında. Bir bakayım. Yok, bu taraf değil. Bu taraf değil. Bakın Almanlar kendini hep dışarı atmışlar böyle. Albis Otel diyor. Yolun ortasındaki ağaca baksana. Kesmemişler. Sırf oradan <laughs> yol geçecek diye kesmemişler. Yani sıfır gitmişler yola. Ich glaube so. Şöyle gidiyoruz herhalde. Kırmızıyı beklememiz lazım. Geçen sene bir de bu sene Türkiye'ye geldiğimde e, aslında geçen sene daha bir başıma geliyor. Çünkü yazda, yazdı. E, şeye çıkıyordum. Dışarı çıkıyordum. Böyle merkezi yerlerden yürürken trafik ışıkları pek zaten yok. Yani baya baya yok. Arabalar böyle karınca gibi. Önce yaya yazan yerlerde hiç kimse yayaya saygı duymuyordu. Bir defa başıma geldi. Yolun ortasındayım. Adam gelip düdük çaldı. Korna çaldı. Düdük diyorum. Yoldan çekilsene diyor. Ve altımda da şey yazıyor. Önce yaya.
Şimdi biz geçeceğiz herhalde. Evet. Bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Saygı olan bir yerde, saygının olduğu bir yerde öyle söyleyeyim. Hani kendi kişisel düşüncem, başarının olmaması işten bile değil. İnanın önce çalışmak değil, önce saygı, karşıdaki insana saygı, hayvana saygı, yola saygı, bilgiye saygı. Bir insanı tebrik edebilmek ne kadar güzel bir şeydir. Başarılı, tebrik ederim ya, tebrik ediyorum diyebilmek ne kadar güzel bir şeydir. Bilmiyorum, bunu biz aşamadık, yapamadık. Biz kendimizi o seviyeye getiremedik. Halen üçüncü sınıf düşünüyoruz. Halen yobazlık var içimizde, böyle bilgisizlik, cahillik ve birbirlerini eleştiren, birbirlerini kötüleyen, başarısına çamur atan bir fikirle, zikirle gidiyoruz her zaman yolda. Bilmiyorum, burada yok mu yamuk insan? Her, her yerde var. Ama şunu düşünüyorum, buranın oranı gerçekten düşük. Genel iki tane dünya savaşından yenik çıkan bir ülke, iki dünya savaşından yenik çıkan bir ülkenin elli, altmış, yetmiş, valla ben iki binden sonrasını saymıyorum Almanya için. iki binden öncesini sayıyorum. Düşün, elli yıl içerisinde yine dünyanın süper güçleri arasına giden, özellikle ekonomik olarak süper güçleri arasına giden bir ülkeden söz ediyorum. Yani ne övülmez mi? Başarısı takdir edilmez mi? Yani bunu, bunu söylüyorum. En azından bu ülkenin elli yıl içerisinde halkıyla el ele sırt sırta verip bu seviyeye gelmesi büyük bir başarı bana göre. Başarıdan da başarı. Bugün bizim buralarda ne işimiz var? Kendi ülkemizi bırakıp buraya ne, gel- ne için geldik? Para için geldik, çalışmak için geldik. Bir hayat, ekonomik şartlarımız, finansal özgürlüğümüz olsun diye geldik. Yoksa sevdiğimizden gelmedi ki. İşte hepimizin yaptığı ortak bir yanlışlık. Buraya geldiğimizde dil öğrenmiyoruz adam gibi. Buranın sistemini öğrenmiyoruz. Para kazanılır, nasıl kazanılır bilmiyoruz. Bak gördüğünüz gibi adam önde, çocuğu arkaya bağlamış. Anne de arkada bisikletle. Herhalde yürüyüşe gidiyorlar. Orta yol bisiklet yolu olduğu için kimse sesini çıkaramıyor. Ay Hacı Murat'ın <laughs> versiyonu ay cımardı. Biz de diğer tarafta videomuzu artık kapatacağız. Benim bisikletin şeyi yok. Kilidi yok. Kilidi olsa ben de bisikletle gelirdim. Ama kilit olmadığı için artık yürüyoruz. Bakalım uygun bir kilit, güzel, iyi, sağlam bir kilit bulduğumda yola devam edeceğiz.
Yani bunların en güzel yönü disiplinleri. Yani bir şeyde gerçekten yapmayı istediklerinde en, en iyisi yani bir işin yüzde altmış, yetmiş, yetmişine kadar deniyorlar. Hani adam yetmişten sonra artık yapamıyorsa, olmuyorsa bu işi daha farklı nasıl yapabilirim düşüncesine giriyor. Yapamam demiyor. Yani sonra bir tecrübe ediniyor. Başarısızlığından tecrübe ediniyor gerçekten. Yoksa bu insanlar neden bu kadar buraya gelsin abi? Kimse bana bunu farklı bir şekilde anlatamaz. Sevmeyebilirler yabancıları. Gayet normal kendi ülkelerinde. Yani bugün bu adamların bizi sevmesi ya da sevmemesi bir sorun değil ki. Sen burada başarılıysan, başarı oranın yüksekse sen zaten kendini aşmışsın demektir. Sana bir şey demiyorlar ki başarılısın diye. Ve ben şimdi burada bu videomu kapatırken herkese saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Rençber Kazo'dan bir bölümün sonu da.